Cahil. Cahil değil mi? Cahil. Hepinizin özellikle statü farkı arayan üniversite gençliğin arkadaşlar dilinde hep ilkokul mezunları cahil, yani biz cahil. Biz okumamışız cahil. Onlar ayrı. Cahil kimdir arkadaşlar? Var mı cahilin tanımı sizde? Cahili tanımlayabilir misiniz? Bana birisi cahili tanımlayabilir mi gençler? Kimdir cahil? Okumamış mı? Dağda çobanlık yapan mı? Buyur kardeşim.
Kendini geliştiremeyen bence.
Kendini geliştiremeyen cahildir.
Yok, bence alakası yok. Çünkü benim babam da ilkokul mezunu.
Peki. Başka cahil kimdir? Buyurun.
Boş konuşandır bence hocam.
Boş konuşan. Peki.
Ya da bir şey bildiğini sanıp biliyormuş gibi herkesi üstün gören, kendini herkesin üstün gören.
Bir şey bildiğini sanıp kendini herkesten üstün gören. Tam bir üniversite gençliği yani.
Böyle de değil.
Buyur kardeşim.
Biliyorum diyendir hocam.
Biliyorum diyendir. İşte canlar, bakın size bugün çok bambaşka bir bakış açısı getirmeye çalışıyorum. Her biriniz daha cahilin bile tanımını kendinize... Ya cahilin tanımı kişiye göre olmaz. Kişilerin düşüncesine göre olmaz. Ya tanım bu kadar basit bir şey değil. Arkadaşlar şu bir çaysa şimdi buna her birimiz başka bir şey desek bunun gerçeği değişir mi? He? Sen buna kahve de, öbürü Nescafe desin, öbürü su desin. Ya bu çay çay. Senin söylemin bunu değiştirmiyor. O yüzden sizin söyleminiz şu anda sabaha kadar konuşsanız sizin söyleminiz gerçeği değiştirmiyor. Cahilin kim olduğunu size söyleyeyim mi? Cahil konumuna göre davranmayan kişidir. Kim konumunun hakkını vermiyorsa cahil olur. İşte bizim ülkemizin en büyük sorunu. 208 tane üniversite var hocam. 8 milyona yakın üniversiteli genç var. 3-3,5 milyon her yıl mezun var. Maalesef canlar, sorsanız hepsi ail, biz cahil ama işsiz olan onlar. Niçin biliyor musunuz? Çünkü üniversite mezunu olmanın hakkını veremiyorlar. Üniversite mezunuyum dediğin zaman, mühendisim dediğin zaman, yöneticiyim dediğin zaman arkadaşlar onun karşılığını vermeniz lazım. Cahil konumuna göre davranmayandır. Niçin biz bu durumdayız? Niçin? Sebebi ne? Amerika'daki adam üniversite okuyor arkadaşlar. Uzaya mekik göndermenin hesaplarını yapıyor. Elinizdeki telefonu o yapıyor. Telefondan dürtmeyi de o yapıyor. Efendime söyleyeyim bindiğimiz arabayı da o yapıyor. Jeti de o yapıyor. Katı da o yapıyor. Ya bu kadar üniversiteli insan ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz abi?
Kim cahil? Sizden ricam konumunuza göre davranmanızı gerektirecek şekilde hareket edin. Burası üniversite. Ben size başka söz söyleyeyim arkadaşlar. Niye biz cahiliz biliyor musunuz? Niçin konumuzun hakkını veremiyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü üniversitelerde ilim, bilim, teknoloji çıkar. İlim, bilim, teknoloji. İlim nedir diye sorsam. İlim nedir? İlim, ilim, ilim. İlim var mı bizde? İlim nedir biliyor musunuz? Yaradanı anlamak, yarattıklarından feyz almak, yarattıklarının, yaratıcının gücünü anlayıp onun yarattıklarından feyz alıp onu sahaya indirmek. Arkadaşlar ya, Allah rızası için şu üniversitelerde Allah size ne kadar anlatılıyor? Siz Allah'ı ne kadar tanıyorsunuz? Allah denince, Allahu Ekber denince ne geliyor aklınıza? 40 milyar ışık yılında sadece efendime söyleyeyim Samanyolu galaksisinde eğer aşamıyorsanız Allah'ın büyüklüğünün sizde karşılığı ne? Siz Yaradan'ı <laughs> anlamazsanız, tanımazsanız, oradan feyz almazsanız, oradan ortaya bir eser çıkartmanın peşine düşmezseniz olur mu? Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar dikkat edin. Önce ilim. Dünyada kim ilerideyse ilmi kullanıyor. 1400 küsur yıl önce Allah Resulü Peygamber Efendimiz insanlara öldükten sonra dirilmeyi anlatıyor. Mekkeli müşrikler dalga geçiyor. Biz mi öldükten sonra diriltileceğiz? Ayet geliyor. Onlara de ki diyor, onların lakırtıları seni üzmesin. Bakın dikkat edin söylediğime. Onları diyor kıyamet günü parmak uçlarına kadar geri dirilteceğiz. Allah'ın büyüklüğüne bakar mısınız? Bize verdiği feedback'e bakar mısınız? Onların niçin parmak ucuna kadar diyor? Çünkü bugün hiç kimsenin parmağı birbirine benzemiyor. Her şey de parmak ucuyla yapılıyor. Doğru mu? Doğru. Peki biz Müslümanız. Niye bu ilmi biz almadık? Çünkü biz yaratıcıyla aramıza mesafe koyduk. Yaratıcıyı anlamak, tanımak bizde gericilik oldu. Allah'la bağı olan insanlar gerici. Ya bundan daha vahim ne olabilir? İlim yoksa bilim olmaz arkadaşlar. Bilim yoksa teknoloji hiç olmaz. Bugün her şey teknoloji. 26 yıl önce röportaj vermiş. 26 yıl demişim ki insanlar uçacak. Dalga geçmişler benimle. Sanıyorlar ben kanatları uçacak demiş. Adam bugün iki tane motor takıyor kollarına, değil mi? Kuryecilik yapıyor artık. Ben demişim ki 26 yıl önce evinizde yatarken otomobilleriniz size gelir kaynağı olacak. Bugün Amerika'da siz evinizde yatarken otonom otomobiller çalışıyor. Akşam garaja giriyor, sabah kadar çalışıyor. Siz kalkıyorsunuz, bakıyorsunuz da hesabınıza para düşmüş. Bugün arkadaşlar biz halen daha miracı tartışıyoruz değil mi? Diyoruz ki Allah Resulünü nasıl aldı miraca götürdü de tekrar aşağı indirdi. Biz bunu tartışırken bugün gelinen noktada insanlar miraç hadisesini Bluetooth'a, internete ve efendime söyleyeyim navigasyona yaydı. Bugün Amerika yaradığınızda yarım dakika görüntü düşmeyince ne diyoruz? Aa diyoruz.
Ya düşmüyor. Ula kardeşim, yaratıcı alemden Rabbi kulunu <laughs> miraca aldığına karşı geliyoruz. İnsanın yaptığına niye böyle oldu diye efendime söyleyeyim yorum yapmıyoruz. E peki kardeşim, biz bu kadar muhalifsek bana birisi interneti göstersin. Biz halen daha Allah'ın varlığını tartışıyoruz. O yüzden ilim, ilim, ilim. Sizden ricam bugün Allah'la bağınızı güçlendirin. Eğer Allah'ı anlarsanız, yaratıcınızla aranızı düzeltirseniz, yaratıcının yarattıklarından feyiz alırsanız ilerlersiniz. Adam uçak yapmış ya. Bizim Kur'an'ımızda bu var. Yaban kazı diyor, eksi 72 derecede gagası donmaz. E kardeşim, uçağı biz yapacağımızı Amerika yapmış. Adam oradan feyiz almış. E bizde feyiz noktası yoksa arkadaşlar, ilim yoksa bilim olur mu?